1947 yılının sıcak bir Temmuz gecesinde New Mexico'nun ıssız çöllerinde tarihin en büyük gizemlerinden biri yaşandı. Roswell olayı. Yıllardır süregelen spekülasyonlar, komplo teorileri ve hükümetin örtbas ettiği iddiaları. Ancak son zamanlarda ortaya çıkan bir fotoğraf bu esrarengiz olaya yeni bir boyut kazandırdı. İnternette dolaşan bu bulanık fotoğraf iki askerin dünya dışı bir varlığı taşıdığını gösteriyor. Peki bu görüntü gerçekten de hükümetin sakladığı bir kanıt mı yoksa ustaca hazırlanmış bir aldatmaca mı? İzini sürdüğümüzde bu fotoğrafın 2007 yılında Discovery Channel'da yayınlanan Best Evidence: The Roswell Incident adlı belgeselden alındığını keşfettik. Belgeselde Roswell olayı dramatik bir şekilde canlandırılmış ve bu sahnede o canlandırmalardan birisi. Yani bu fotoğraf gerçek bir olayın belgesi değil, sadece bir canlandırmanın parçası. Ancak bu tür görsellerin sosyal medyada hızla yayılarak nasıl yanlış anlamalara yol açabileceğini bir kez daha görüyoruz. Roswell olayının ardındaki gerçekler hala gizemini koruyor. Bilgi kirliliğinin bu gizemi daha da derinleştirdiği açık. Gerçekleri ararken kaynakların güvenilirliğini sorgulamak ve her gördüğümüzü doğru kabul etmemek kritik öneme sahip. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.